I know.
Stop!
Merhaba arkadaşlar.
Recker, cover me!
<clears throat> Battlefield dörde oh, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Get out! Get out!
Ee,
Please, I'll help you. No, no, no. Please. No, get out of here.
size yardım edeceğim lütfen diyor.
It's not safe. Fucking civilians.
Kaçma lan. Lan.
Staff Sergeant, gotta cut the leg.
Kaçtı ya lan.
Recker, come here! Get over there, Recker. I got this.
Wrecker, come here.
Go! Recker, I need your help!
Lan neye ihtiyacım var sanki? <laughs> Şöyle bir dakika.
A wolf stuck here trapped with chew off its own leg to survive.
Evet.
Come on! The bones powder, just flesh and uniform keeping me here.
otuz beş tamam. <clears throat> Abo.
Do it, cut it now!
Kes bacağımı diyor. Kes. Oh no no no.
We gotta go. Is he dead? He's not dead, he's just passed out. You're the combat lifesaver, Matt. You should know this, Pat. It was like a three-hour course.
Evet arkadaşlar. Oh. Battlefield ile e, ilgili şunu söylemeliyim ki yapay zeka aşırı e, geri zekalı olmuş.
Let's go, let's go!
Yani
Hey, you're gonna be okay, Dunn.
baya bir fena olmuş. Yani oyuncunun isteği kalmıyor yani.
It's gonna be okay, right? Boss, man, you're damn right it's gonna be okay.
Oyun tamam multiplayer'da çok güzel olabilir de yani single'ın içine bağırmışlar resmen yani.
Let's go! Recker, take the wheel! This is Tombstone. Our evac is gone. Need another way out.
Ve bu arada Splinter Cell, Cell'in e, sadece iki yeni bölümü gelecek. İki bölüm çektim fakat
Copy, Fortress, on route.
kayıt gitti.
Where's the chopper? Don't know, I'm looking.
Oyunun save dosyaları silindi maalesef.
My leg.
Yani oyun silindi.
My wife's done.
Tabii save dosyaları da silinmiş oldu.
Breathe slowly. You'll be fine. We'll get you home. You're gonna be fine.
Yani yapacak bir şey yok.
If the intel we got is right, we have
Ee, yaklaşık zaten iki bölüm falan kalmıştı.
none of us is going
Ya da üç bölüm en fazla.
Here it comes!
Artık yapacak bir şey yok. üç bölüm boşa gidecek.
Can we shake it? Not fucking likely.
Şimdi en baştan başlayıp o kadar kaç on üç bölüm falan oldu herhalde.
Just hang in there. Speed up, Red. Dunn's going into shock.
O kadar on üç bölüm tekrardan oynayamam yani.
Where the fuck is it? Where'd it go?
O yüzden öyle.
Didn't see where the heck it went.
Kusura bakmayın lütfen. I'm so sorry.
Get ready.
Ama Battlefield ve Outlast'a devam ediyoruz. Ama şimdilik tabii ki de Battlefield dört. E, sen bize ateş ediyorsun da hacı bize bir şey olmaz. Oh oh oh. Ha oldu. Öldük. Ölmedik mi? İyi tamam iyi, iyi. Arabadan mı düşüyoruz lan, ne oluyor? Yak onları dostum. Yak. Abo. Benim attığım gelmedi ona ama. Yine de patladı. Neyse tamam. Tamam hadi öyle olsun. Tamam hadi. Hop.
Oh. Evet, suya nasıl düştüğümüzü öğrenmiş olduk. İlk bölümden anlayacaksınız. Sen Hadi hadi hadi.
Tombstone retrieved the And Chinese military coup.
Geç bunları geç. Bunları izlemek istemiyorum. Ay koçum yapma bunu be.
The Russians might be loyal to Admiral Chang.
Yapma bunu Volkan, yapma.
From our asset in China. So Staff Sergeant Dunn was killed for something we already knew.
Yapma. Arabamız düşüyor.
There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved.
Hadi la, boğulacağız la.
You know for sure.
Hadi la.
That we had to lock down Suez is delicate enough.
Çık çık.
One wrong, we're talking war.
Ha şey boğuldu o zaman.
You have your orders, Captain.
Ha onun bacağı niye öyle? Ha anladım.
Aye, aye. Steaming towards the east coast of China.
İlk bölümde su, a, araba sudayken bizim Kamil bacağı şeydi, yürüyemiyordu. Zaten çıkamıyordu oradan. Evet. Ondan sonra öyle yani.
Martial fucking law for a billion people.
For a billion people.
They're pissed off about the assassination.
Milyonlarca insan.
Who was he, sir? He was on deck for the presidency. Progressive.
Tamam hacı. Video olarak güzel tamam da.
Pushed the government for transparency, freedom of speech.
Yani izlemek istemiyorum ya. Hayır zorla mı?
Admiral Chang thinks more than a few of them that we killed Mister J.
Tövbe ya. Zorla beynimize sokmaya çalışıyorlar ya.
Now, if your operation blows up, Chang will have all the excuses he needs to get all that in.
Allah Allah. İzlemek istemiyorum. Hikaye hikaye bunlar hikaye.
Real target.
Yani.
It'll be war.
Yani yapay zeka... Ya neyse tamam yürü. Konsolu açmışız. Tamam yürü. Hadi. Açıl artık. Hadi be.
Hope nothing happens to the car.
Hadi. Hadi.
Relax, little brother. We're gonna be all right.
Did you call Dunn's wife?
Haven't gotten around to that yet, Pac.
Kadın karısını aradın mı diyor.
What am I supposed to say? It's not like he died a peaceful death, and I'm not gonna lie about it.
Daha değil diyor.
Irish!
Dina... Oh. Küfür mü etti la?
Sorry, miss.
Şu dinozor güzelmiş ha, asılıyor orada.
I swear this shit is all fucked up.
Sevdim.
Cops all jittery. I'm just gonna drive through the shitstorm and pick up the prize, right?
Sokaklar mokaklar güzel yani.
It's to the raindrops. Right, Recker?
Polis. Hey Rocker. Ha right demiş.
I should go for a cup of coffee right now.
Tamam, I'm sorry.
Hey, advise infantry on the scene.
Değil mi Rocker dedi bize. Ha koçum benim.
Roger that.
Askerler maskerler.
I think these motherfuckers are eyeballing me.
Bunlar bizden değil lan. Bunlar düşmanlar değil mi?
Just act natural.
Natural. You hear that shit, Wreck? The fuck I look Chinese to you, Pac?
Anybody got a visual on the building?
We're not going anywhere unless you get me a way out of this.
Aha.
I'll make a left. A left here.
Yasaklı bölge. Giremedik.
Coming through!
Coming through.
I think we're okay.
I got a visual on the building. And what floor are we going to?
Ne oluyor ya?
And how many V I Ps did Garrison say? Three Kovic?
Abo!
Kovic and two locals.
And hey, easy, easy, calm down.
Lan her yer yanıyor.
We gotta make a left. The building's to the left.
Bak Kamil'e bak ya.
Oh, shit, we're stuck.
Hadi.
We gotta leave the van, guys. Continue on foot.
Copy.
Lan bir kaza yaptın diye ne bırakıyorsun? Tam sopalık bunlar ya. Tam tam. Şöyle bir bakalım. Biz bunda mıydık? Vay. Tamam. Tamam hadi. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Buradan gidelim.
Pat.
Hadi. Oo, buradan değil. <laughs> Fazla gittik. O zaman geri dönelim. Na ra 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 ra. Koçum benim be. Girdik bile bu hala. Come on in. Taş atıyorlar la. Taş atma la. La oğlum bak.
We'll get the Leave it to me. Up there. We can get a bird's eye of what's ahead.
Up there ha. Tamam, okey okey okey. Oh, hele şükür. Atlayacağız mı? Oo, asker.
That helo does not bode well.
La. Çinli. Ne arıyorsun la? Çevireyim bir dakika şöyle. Çok güzel bir amacımız vardı fakat insanlar bize saldırmaya başladı.
Nothing about Chinese spec ops.
Çinliler efendiniz olacak ulan falan filan.
I should get over there.
Hadi be. Hadi nereden gidiyorsak gidelim hadi. Aşağı mı tekrar? Buradan gelmedik mi zaten? Hayır, oradan geldik. Tamam o zaman inek.
Down and across.
Oha, nasıl indi lan hemen?
It's nice and quiet.
Neyse. Sakin. Şimdi buralarda askerler var. Dikkat etmemiz lazım. O yüzden bekliyoruz. Hadi bakalım. Hadi gidebilirsiniz hadi.
The spooks missed
Dıt dıt dıt. Üstü ıslanmış e, olduğunu çok iyi anlayabiliyoruz.
Gotta
Yani o güzel olmuş. Değil mi hacı? Hacı. Oğlum bak. Şş, oğlum bak. O jopu alırım. Vallahi seni onunla döverim bak ha. Bu da öyle bak. Aradan geçerim lan. Buradan geçeceğim lan. Bak hemen nasıl yana çekiyor o. Ya oyunun vallahi Battlefield beş çıkmaz ya. Vallahi çıkmasın artık ha. Ulan güzelim oyunun içine etmişler ya. Vallahi hani grafik açısından bu kadar iyi şeyler yapabilen bir şirket. Bir yapım şirketi. Oyun yapım şirketi mi ne işte.
He. Yani böylesine iyi bir şirket, kaliteli bir şirket nasıl oluyor da yani bu kadar kalitesiz bir oyun yapıp piyasaya sürebiliyor.
Come on, Recker.
Yani gerçekten de acayip.
Ready up.
E ver. Ha bakayım bakayım. Ha. Güzele benziyor. Tamam hadi aldım. <clears throat> Sağ olasın. Hadi bakalım.
Fuck is this, cocktail gun?
What the fuck is this? Ha?
Get us to the hotel.
Tipe bak.
Yeah, I don't see it. V I Ps are on the top floor, so Sky Bar, Sky Bridge, that sounds about right.
Sky Bar was on the fucking
Skybars. Always the fucking groove.
You really need to call Dunzo here.
Şöyle bir saniye. Oh, fena oldu.
No. It's just...
kırk beş.
Close the fucking door!
Hop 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 hop. Lan lan ne itiyorsun? Yanlış diyor. <gasps> Ulan ya. Ölecektik oğlum. Ne yanlış kat lan. Doğru düzgün iş yapsanıza oğlum.
Any alternatives?
Tövbe.
No.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Sis kapladı sanki.
Stay alert, stay alive.
Ay boğuluyorum boğuluyorum. Ha tamam.
Let's get these fucking V I Ps.
We're good.
Şuradan ben bir...
Irish, Wreck, look at this.
Tamam.
What are they expecting?
Ulan her şeyde de biz önde gidiyoruz ya. Bırak ya. Duydun mu şunu diyor lan. Ulan silah yok lan, vurmasaydı. Yani silah var da. Bize kaldırmadı lan, nerede? Ha, bu kadar mıydı? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Acımasız oldun sen. E bu kadar mı? Bu ka bu ka bu ka bu kadar mı? Özledin de doyamadın neden? Senin bombayla öleceğim. Öleceğim, öleceğim manima. Hop sen de. Öl bak. Bak darılırım bak ha. E ölmüş. Tamam. Peki. Gidelim o zaman. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor masal. Hop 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 hop. Ne yapıyorsunuz oğlum? Tam da burada ne yapıyorsunuz? Hop yat yere yat, vur şunu vur. Ya bir vuramıyorsun ya. Bırak ya. Bırak roll. Bırak. Hey rocker.
Wreck, look at What are they expecting?
Oh no rocker. Hey rocker. Hey. Sakin. Hemen bunları öldüreceğiz o zaman. Bıçakla bıçakla bıçak. Tamam bu anlamadı. Diğer Kamil nerede?
One down.
Ha, geliyorlar. Şşş. Buradan geçecekler ha. Buradan geçecekler. Biliyorum. Ha, gitmişler. Ha. Tuzağıma düştün yavrum. Ocağıma düştün yavrum. Diğeri nerede? Ha, ikisi de orada. O zaman ne yapıyoruz? Tring. Bana baktı. Hiç o beyaz şey dolmadı bile. Yani. Değil mi dostlar? Oo. Öl. Adamı hasta ediyorlar ya. Burada biri vardı. Oh, ölmedik. Bu sefer de ölmedik be. Yürü be koçum benim. Hop, ne oluyor? Oğlum bak. Bak sizi öldürürüm oğlum. Öldürürüm lan seni. Bleh. Kusarak öldü be. Koçum benim. Ne bomba sallıyor nasıl? Nasıl salladı Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bombayı salladı gördünüz mü arkadaşlar? Neler oluyor? Hayır. Hayır. Ulan valla. Ya tam yat yere ya. Lan oyun çok iyi diye oynayalım dedik. Şu zekaya bak ya.
Is that all of them?
Yani bu normal, normalde oynuyorsak şu an kim bilir zor nasıldır yani. Hani kolay nasıldır pardon. Allah Allah.
Ah, darn it.
Bu ne?
Security gate.
Clay. O.
Give me a second.
Atayım mı? Lan. Ha. O zaman şuralara atayım. Nereye? Nereye atayım?
Not good.
Bu iyi değil. Ne iyi değil?
Going for the roof. Recker, watch the windows and get ready.
Oo.
You got any other claymores, Wreck?
Camı izle diyor. Tamam hacı, camlar bende. Hadi. Şunu ateş edeyim. O hareket ediyor bari. O iyi. Tamam.
Get into position.
Pozisyon al. Aha, ip salladılar lan. Salla bombayı. Salla bombayı. Çok geliyorlar. Çok geliyorlar.
Ha, bitti. Aşağıda ha, silah şeyi vardı değil mi? Sakin sakin dostlar ya, sakin. Bir de şu hiç iyi olmamış. Bak burada durursam sınırsız bombam olur. Yani. Bomba anında doluyor. En azından E'ye basıp doldursaydık
Going as fast as I can.
iyi olurdu yani, biraz mantıklı olurdu. Böyle her şeyin basitine kaçmışlar gibi yani. Oyunu iyice pıhpıhlıyoruz ama yine de oynuyoruz. Yani ne bileyim, oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum. Belki ileride düzelir falan umuduyla. Güzel bölümler olabilir çünkü. Ama ne yapıyoruz? Go go go. Light light. E buradan çıkış var. Buradan niye çıkmıyoruz? Ha, bu da aynı. Tamam. E ben burayı şeyle patlatsam. üç at. Yok, olmaz. Tamam. Hop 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 hop. Sakin olun. O bizim adam vurdu herhalde. Oo, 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 hey. Sakin ol. Tabii iyi atıştı. Ne sandın? Orada kimse yokmuş. Koskoca helikopter o kadar ateş ediyor, bize hiç gelmiyor. Hoppo! Bombi geldi ya la. Hadi be, bir kapıyı halledemedin. Tam sopalık ya. Öleceksin dostum. Öldü. Hadi gelin, hadi gelin, hadi la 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 la. Hadi be, bir açık şeyi açamadın ya, hadi. Hep aynı şey yapma. Yeni taktikler uygula ya. Neredesiniz? Kimse yok mi? Ya o o oh mi? Oğlum. Neredesiniz la? Şöyle bir enchage olmuyor. Şurada bir yerde o zaman. Tamam, şöyle bomba. Bak kesin burada ölecek bak birazdan. Ölmedi. Ha, öldü. Tamam.
That's it, we're clear!
Ha, adamlar ölünce hemen bit. Allah Allah. Ne? Tamam, sakin ya. Hadi. Tövbe. Hop, kanki ölmüş. Oo kanki. Sen o musun?
Everyone okay?
Aa.
Good wreck.
Seni bir yerden tanıyorum. Göze bak. İnsan uğraşır ya. Uğraşır ya. En azından bir kanman çıksaydı. Duvar yıkılıyor, adamın üstünden kan çıkmıyor ya.
Şeytan diyor ki.
forty-one. Ready?
Ha ha ready. Ha. Asansör. Asansör. Sir. Nasılsınız?
Go, go.
Nereden oğlum hadi. Oh. Ana. Hey. Giremiyorum. Giremiyorum.
Right.
Bütün aşklar.
V I Ps?
thirty-eight. Oh, no.
That's our room. İşte bizim oda diyor. Bura mı?
Holy cow. Nobody's alive in here.
Buradan kimse kurtulamaz mı? Hadi be. Ha.
You boys are late. Takes time to shoot those already making their way up the building.
Geç kaldınız çocuklar. Ya yürü be, geldik işte daha ne.
They gotta move rooms.
Hadi.
You can move, Kobe. What the hell you need us for?
Dayı taşımış.
Crossing the hall easier than crossing the street. Get it.
Bak bu adada biliyorduk. Demek ki biz bu adada biliyorduk. Onlar o Kamil, iki Kamil burayı patlatırken onlar anlamış önceden buraya kaçmışlar.
Come over here.
Tamam o zaman gidelim hadi.
Where's the van?
Van, you can't take the street.
Ve
Chinese military is swarming.
Oh, that's just fucking great.
Who are these V I Ps?
atlarım. Tutmayın lan. Tutmayın.
Young woman and her husband. We're getting them out in one piece. That's all you need to know.
I'm Hannah. This is my husband.
O buzlu muzlu.
Thank you for coming.
Excuse me, sir. Pardon me, ma'am. You speak English.
Hadi be kanki. Ha adam varmış.
Are you all right? Are you mobile?
Nereden geldin lan?
老公，你别说话，你别动，你 需要好好的休息。
İyi misin? İyi misin? Cevap ver.
My husband is injured. He needs rest.
Cevap ver Melül.
No time for rest. These fighter choppers in the roof. We have to move now.
Then we go up.
Hadi gidek ya.
What? We take it and fly it.
Gidek he.
Like it or not, that's the plan.
He he. I can't fly it.
And let's have an option, Sergeant.
Uçamam diyor.
What are we stealing choppers now?
Are you done?
Hop tamam.
Husband needs treatment.
Are you done?
All this violence.
All this war.
Where does it lead to, Sergeant? This is not what.
Sergeant.
Thank you for coming, Sergeant. I'm so grateful you are here.
Geldiğiniz için teşekkürler.
Now, move.
Hadi be gidek. Hadi şimdi hadi hadi hadi.
Ready.
Go, go!
Heads down, stay close.
Let's go, Recker.
Baş aşağıda gidin. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. İnsan bir kaydeder doğru da ya.
This doesn't work, we're fucked.
Tamam ben yukarı mı?
We got no choice now.
Ha kaydetti herhalde. Hadi be gelin.
Clear the way.
Patlatırım.
Sir, ma'am, wait here.
Patlamadı.
Yeah, all right, we go up.
Sergeant Recker, secure that helicopter.
Hop. Oh çok güzel. Oh çok iyi. Hadi gelin açtım hadi. Hadi gelin hadi. Haydi. Gidek lo. Haydi. Abo adamlar var la. Taktiksel görüşle adamları işaretliyoruz. Çok iyi.
O orada orada. Neyse gördüm. At şuraya. Pençe. Şurası bari. Atla. <sighs> Ölüyordum. Ölüyordum. Sakin. Sen kime bomba atıyorsun ya? Hop. Biri bana vurdu. Biri bana vurdu. Biri bana gelsin. O da sensin. Beni vurmuş olsan da. Heliye mi bineceğiz koçlar? Hadi gidelim. Aa, orada biri vardı. Orada biri var. Biri var, biri var. Tamam. Tamam hadi binin siz ya hadi. Ben mi bineyim? Ona da mı ben bineyim? Ama bensiz olmaz. Ben mi kullanayım? Ne istiyorsunuz? Uçak bakalım. Güzelmiş ha. Takdir ettim manyağın teki. Şuradan sürünerek. Hadi. Hadi. Neden olmuyor yahu? Hadi kaldım böyle ayağa kalkamıyorum. Üf hadi. Şunu şöyle. Aa tekli varmış tüh. Öl. Lan hadi senize ya, ben hallederim ya. Ayağa kalkamıyorum zaten hadi. Heh, öyle şükür. Ulan yarım saattir size iş bıraktım ama pişman oldum şimdi neyse. Hadi ya. Ya. Ya ye. Coco Jumbo. Bölümü atladın dostum. Vuf. Gelsene Kovic. Tamam gidiyoruz. Go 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 hadi gidelim. Aha biz mi gidiyoruz? Oley. Helikopter mi süreceğiz? Lan bizi niye itledin? Ben binecektim. Allah Allah. Ha, sizin aile binsin biz kalalım burada. He. Biz de şöyle oturalım şuraya. Aha. Aha öldü. Öldü. Bırak onu. Bırak. Bırakmalısın. Aa ölmemiş ya. Oo, bayağı şey oldu. O zaman ne yapıyoruz? Tak Allah. Taktik uyguluyoruz. Yat yere çabuk.
Ha, silah buradaydı değil mi? Şey, tamam. Ah be hacı, gidiyorsunuz ha. Vay be. Tamam. Tamam, hoşça kal, tamam. Al artık. Şimdi bize ne lazım? Şu muydu, şu muydu, şu. Şu muydu, şu muydu, şu. Bir de şunu. Tamam, şunu alak. Hop, kalkıyorum. Kalkmıyorum. Heh, işte ya. Daha da zoom yok mu? V, T, yok. Çımtson, çımtson. Kalk ayağa, kimse vuramaz zaten, hadi. Ama bomba, anca bombayla. Tüm yapay zekayı bomba için harcamışlar. Tıp tıs, tıp tıs. Öl, öl. Bir de adamlar kafalarını çıkarıyor bilerek yani. Beni kafamdan vursunlar diye. Ulan siz kimi vuruyorsunuz lan? He? Bir cevap ver, bir cevap ver. Kimi vuruyorsunuz? He? Bıçakladım. Böyle ölürsün. Adam olacaksınız. Önce adam. Hacı ben seni vurdum ama. Bak kuralı çiğniyorsun. Gel buraya gel. Kaçmak yok. Oo, kaçmak yok dostum. Lan arkada biri daha var. Eyvah, çabuk çabuk çabuk. Ya iki saattir adam bıçaklıyoruz, bir vuramadın ha. Hayır, o kadar izin veriyorum beni vursunlar diye ama işte. Ölmeyince ölmüyor. Şuraya bir bomba. Şuraya. Oo, buradaymış. Eyvah. Ölüyorum, ölüyorum. Hayır. Sakin ya. Lan. Ölmüyordu ha. Hadi dostlar, ne yapıyoruz? Kim var? Kim var başka? Hadi patlat. Hayır. Hayır. Patlatmam lazım onu. Patlatacağım. Aa, bomba geldi. Şuradan geldi. Şuradan. Eğil. Hop. Nerede? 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 Aha. Başka? Tamam, temiz. Şunu patlat.
Fortress Keystone four.
Tamam.
Roger. We have down deceased enemy healer.
<sighs> Hadi gidiyoruz. Nereden gidiyoruz? Biz ne yapacağız bu tepede?
One of them in need of immediate medical attention. We are still in the tower, sir.
Koskoca tepede yalnız kaldık.
Looking for an alternate exit. Over.
İnşallah kaydetmiştir.
So
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmek ve destek çıkmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. İyi günler. Hoşça kalın.